Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yolculukla karşınızdayım. Konya'dan Antalya'ya doğru bir yolculuk yapacağız. üç yüz kilometrelik bir yol var arkadaşlar. Aradaki yol biraz dağlık ve çok hız yapamayacağımız bir yol. Normal hızlar yaparız ama engebeli, bu yüzden menzil falan değişebilir. Şu an şarjımız yüzde yüze yakın. Ee, Konya içerisinde bir yirmi kilometre falan gittik. Yolculuğa başlıyoruz arkadaşlar. Arabamızı çalıştıralım. Bakalım vardığımızda kilometre durumlarımız ne olacak? Zaten seyahat esnasında da sizleri bilgilendiriyor olacağım. Arkadaşlar yine hızımız yüz on bir olacak şekilde gidiyoruz. Klimamız yarı seviyede açık. Gideceğimiz yere şu an iki yüz yetmiş kilometre yolumuz var. Zaten yolun başındayız. Menzilimiz üç yüz elli civarında gözüküyor. elli kilometre civarında gitmişiz. Ve ortalamayı da gösterelim. yirmi civarında da ortalama var arkadaşlar. Arkadaşlar doksan kilometre gittik. Şimdi Konya ile Antalya arasındaki dağlık bölgeden geçeceğiz. Şu an bataryamız yüzde seksen civarlarında, üç yüz kırk dokuz kilometre menzil gösteriyor. iki yüz otuz kilometrede menzilimiz var. Ee, hemen ortalama yakıt tüketimine bakalım. on sekiz litre civarında diyeceğim ama on sekiz kilowatt civarında arkadaşlar. Her zaman böyle karıştırasım geliyor. Bakalım birazdan nasıl değişecek. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, dağlık bölgeye geldik arkadaşlar. iki yüz kilometre yolumuz kaldı. Menzil olarak üç yüz yirmi kilometremiz var. yüz yirmi kilometre gitmişiz. Yolumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar yol üstünde gezilecek yerler olunca size mümkün olduğunca söylemeye çalışıyorum. Tınaztepe mağaraları varmış arkadaşlar. Buraya girip bir bakacağım.
Arkadaşlar Tınaztepe Mağarası dünyanın en uzun üçüncü mağarası olup Türkiye'nin en uzun mağarası arkadaşlar. Birazcık araştırma yaptım. bir nokta altı kilometre civarında gidilen mesafe, girilebilen mesafesi var arkadaşlar. Toplam uzunluğu da yirmi iki kilometreymiş. Herhalde bu su burayı delip bu hale getirmiş olabilir. Zamanla tabii, çok uzun zamanla. Hadi girip bir bakalım. Evet arkadaşlar, mağaraya girdim şu an. Yaklaşık elli metre civarında gittim. Şu an yüz elli metre civarındayız arkadaşlar. Mağarada sadece ben varım. Öğle vaktine ve hafta içine denk gelmesi sebebiyle başka kimse yok arkadaşlar ve açıkçası girerken biraz böyle tedirginim. Ama gelmişken de sonuna kadar gitmek lazım. Ama görüntüler muhteşem, ışıklandırma güzel. Biraz ürperiyor insan ama gitmeye değer. Biraz kalabalık gelmekte fayda var arkadaşlar. Bakalım ileride neler var. Şuna baksanıza ne kadar da uzuyor. Gittikçe biraz daha daralmaya ve hafiften aşağı inmeye başladık arkadaşlar. Şurada sanki bir gün ışığı gözüküyor gibi arkadaşlar ama sanırım aydınlatmadan kaynaklı. Normalde şu an yerin bayağı bir altındayız. Gün ışığı girmesi ihtimali aslında çok yok. Evet, dediğim gibi aydınlatma.
Şu an galiba altı yüz yedi yüz metre civarına geldik. Görüntüler güzel. Hava sıcaklığı yaklaşık on sekiz derece civarlarında. Bazı yerlerden su akıyor. Ha-, İçerisi hafiften nemli arkadaşlar. Bir de burası astıma karşı faydalıymış arkadaşlar. Tünel gittikçe gidiyor arkadaşlar. Şu an bir kilometreye doğru yaklaşıyoruz. Görüntüler muhteşem. Görüntüler muhteşem arkadaşlar. Tek başıma devam ediyorum tünelin sonuna doğru. Daha doğrusu mağaranın sonuna doğru. Işıklandırma da güzel olmuş. Aslına bakarsanız şu an fark ettiğim telefonda daha ışıklı gözüküyor. Normalde biraz daha karanlık arkadaşlar. Yerdeki platformdan çatır çutur sesler de geliyor arada. O şekilde ses efektleri de var arkadaşlar. Şuna baksanıza, yukarı doğru altmış beş metreye kadar yükseliyormuş arkadaşlar. Tavan mesafesi altmış beş metreye kadar oluyormuş bu mağara içerisinde.
Evet arkadaşlar, orada bir tabela var ve diyor ki son iki yüz metre. Evet, sonuna yaklaşmışız. bir nokta dört kilometre gelmişiz arkadaşlar buraya doğru. Şu an merdivenlerden aşağıda biraz iniyor. Aşağı doğru iniyoruz. Yollar biraz daralıyor. Bakalım sonunda ne çıkacak? Normal böyle bir yer var. Geri mi döneceğiz acaba? Arkadaşlar su sesi gelmeye başladı. Bir yeraltı suyu falan mı var acaba? Bakalım. Burada böyle büyük bir alan var. Yukarı doğru muhtemelen, evet, büyük, çok büyük bir alan var arkadaşlar. Yukarı doğru bayağı herhalde bu altmış beş metrelik olan yer burası arkadaşlar. Ve alta doğru da bir su birikmiş. Çok gerçekten ilginç bir yer. Hafif ürpertici. Arkadaşlar bu mağaranın kesinlikle gezilmesi lazım. Gerçekten beni şaşırttı. Yol üstünde öylesine gireyim demiştim ama gerçekten şaşırdım yani. Eğer buraya gelirseniz arkadaşlar biraz spor kıyafetlerle gelin.
Arkadaşlar bu mağaradan çıktık. bin beş yüz seksen metreymiş. Bu da ikinci mağara arkadaşlar. Program Anadolu'yu gezme programına dönmüş olabilir ama gezenlere küçük bir tavsiye. Gelebilirsiniz arkadaşlar buraya. Bu da ikinci mağara arkadaşlar. Aslında bu da bayağı büyük bir mağara.
Mağaranın içine girmiştik. Şimdi dışarı doğru çıkıyoruz.
İlk mağaradan çıktığımızda buradaki görevli abi söyledi. O sondaki gölün derinliği on beş metreymiş arkadaşlar. Sudan tavana kadar da yaklaşık kırk elli metre var galiba. Çok büyük bir alandı. Gerçekten çok hayret verici.
Arkadaşlar Tınaztepe mağaralarına uğradıktan sonra yolumuza tekrardan devam ediyoruz. Şu an yüz seksen sekiz kilometrelik bir yol var.
Biraz dağlık bir yoldan gideceğiz gibi. Yaklaşık iki buçuk saat sonra Antalya'da olmayı planlıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir yokuş tırmandık. Şimdi bakalım rakım kaçmış. bin altı yüz, bin sekiz yüz yirmi beş arkadaşlar. Alacabel geçidinden geçiyoruz. Şu an yakıt durumunu kontrol etmek iyi olacaktır. yüz kırk üç kilometre gitmişiz. iki yüz altmış yedi kilometre menzilimiz gözüküyor. Varacağımız yere yüz yetmiş yedi kilometre var arkadaşlar. Tüketime de bakalım. yirmi bir nokta altı gözüküyor arkadaşlar. Bundan sonra deniz seviyesine ineceğimizden dolayı muhtemelen çokça yol gideceğiz gibi duruyor. Arkadaşlar Antalya'ya doğru iniyoruz, Manavgat'a doğru. Şu an ortalama on beş nokta dörtte gözüküyor. yüz kilometre yolumuz kaldı. Toplamda da iki yüz yirmi iki kilometre gitmişiz arkadaşlar. iki yüz seksen kilometre menzilimiz var. Toplamda beş yüz kilometre gibi bir menzil ediyor ama bunu, e, hani normalde de böyle gibi anlamayın. E, yokuş aşağı iniyoruz. Konya'nın rakımı muhtemelen bin civarıydı. E, şimdi oradan deniz seviyesine indiğimiz için, biraz bayır indiğimiz için menzil öyle gözüküyor arkadaşlar. Manavgat'tayız arkadaşlar. Konya'dan buraya yüzde elli bataryamız gitti. iki yüz kırk yedi kilometre menzilimiz var gözüküyor. Gideceğimiz mesafede yetmiş kilometre civarında. on dört nokta yedi'de ortalama yapmış arkadaşlar.
Arkadaşlar Antalya'da Erasta A V M'ye geldik. yüz otuz dört kilometre menzilimiz kaldı. Ortalamada da on dört nokta sekiz tüketmişiz. Toplamda üç yüz otuz altı kilometre geldik arkadaşlar. Konya'dan Antalya'ya yolculuğumuzun özeti bu şekilde arkadaşlar. Birazdan şarja takacağız. Şarja taktıktan sonra da, e, ne kadar para ödemişiz falan onları da paylaşacağım. Bakalım ne yakmışız, kaç kilowatt tüketmişiz toplamda. Bunları paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Aracımızı şarja taktık arkadaşlar. yüzde otuz iki bataryamız varmış. Şarj olacak. Şarjdan sonra bu kadar kilometreyi ne kadar, e, elektrikle gelmişiz, ne kadar yakmış ortalama, bunu söyleyeceğim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda elli kilowatt doldurmuşuz ve iki yüz otuz T L ödemişiz. Kilowatt başına yaklaşık, e, beş T L ödemişiz. Yakın zamanda artarsa falan yine kilowatt cinsinden hesaplama yapılabilir. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.